Na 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 na.
Dur çekilin, beni takip edin beni.
When a magic in the summer to my heart beats.
Steam Link'in olduğu yer neresiydi?
Oh, ananı Aa, oğlum ne oluyor, ne oluyor? Abi.
Oğlum kork. Hepimizin bir anda ölmesi yok mu peki?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan ne yapıyorsunuz? Hayda. Oh. Kaç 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 kaç. Arkada geliyor. Koş koş koş.
Kapıyı kapa.
Ya oğlum gele gele yine bana mı geldi ya? Kapıyı niye kapamadınız hayvan oğlu hayvan ya? Orospunun Oğlum bunlar gitti direkt ya. <laughs> Neyse gel bir dolanalım buraları. Bak karşıda loot var ha. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yürü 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 ananı sikeyim. Kanka yürü. Yürü beni dinle. Allah senin belanı <laughs> versin ya.
Buna koyayım. Patlıyor muymuş o ya?
Bu mu patlıyor lan?
Ya ben seni...
Oğlum öleceğiz bu arada. Yumurtaları koymayın. Rol amına.
Sen mal mısın ya?